Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet, canım gönül dostlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım takipçilerim. Evet, geldik Nisan ayını bitirdik. Mayıs ayına merhaba demek üzereyiz. Evet, Mayıs ayına çok az bir zaman kala ne yapıyoruz? Tabii ki sizler için yine sizlere özel muhteşem bir açılımla sizlerle birlikteyim. Bakalım bakalım Mayıs ayında benim canım gönül dostlarımı, benim canım gönüldaşlarımı neler bekliyor aşk hayatında, ilişkilerde ama daha ziyade aşk hayatınızla bağlantılı. Bakalım 1 Mayıs ayında, yani Mayıs ayını 1 Mayıs ayı deyince 1 Mayıs değil tabii ki, Mayıs ayı boyunca sizleri neler bekliyor? Haydi bir bakalım bakalım. Evet, haydi bakalım. Şimdi her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı siz canım gönül dostlarıma niyet alarak şöyle bir karıştırıyorum. Ve yine her zaman olduğu gibi sizleri niyet alarak şöyle bir kartlarınızı seçmeye başlıyorum. Şimdi kartlarımı seçerken odaklanabilirsiniz, rezone olabilirsiniz ya da bütün kartlarımı seçtikten sonra videoyu durdurarak kartlarıma odaklanıp enerjinizi göndererek rezone olabilirsiniz. Tabii ki önce can sonra canan mottomuzla önce kendinizi sonra aklınızda, kalbinizde ya da hayatınızda olan herhangi birisi varsa onu da niyetinize alarak sorabilirsiniz. Bakalım bakalım Mayıs ayında hem benim hem de onun aşk hayatımız ya da ilişkilerimiz nasıl geçecek, neler yaşayacağız diyerek odaklanarak Makbuş Abla kanalı aracılığıyla bilgilerini almaya niyet ediyorum diyerek sorabilirsiniz. Tabii ki bu açılımlarım bütüne, kolektife ve genele hitap eden açılımlar olduğunu da unutmuyorsunuz. Eğer ki daha bireysel, daha özel yanıtlar arıyorum diyorsanız da videolarımın alt bandında WhatsApp iletişim hattımdan lütfen yazarak benimle irtibata geçebilirsiniz.
Tabii ki bu arada bireysel danışmanlıklarımın belli bir süresi olduğunu lütfen unutmayın. Beklemeyi göze alarak benimle irtibata geçerseniz sevinirim. Çünkü aynı günde, aynı anda ben seans veremiyorum. Seanslarım randevulu. Onu da bir belirteyim buradan. Ve beni izleyerek kanalıma enerjisi uyuştuğunu düşünüp kanalıma abone olan, bildirimleri açan, yorumlar ve beğenilerle benim yanımda olan, artı süper teşekkürler alarak alma verme dengesini sağlayıp bana ufak da olsa destek veren tüm gönül dostlarıma da ayrıca teşekkür ederek sevgiyle kucaklıyorum. Evet, şimdi hazır mısınız canım gönüldaşlarım? Evet, kartlarımı seçtim. Odaklanıyorsunuz. Mayıs ayı için benim canım gönül dostlarıma, benim takipçilerime bakalım aşk hayatında, ilişkilerde nasıl mesajlar gelecek kartlarımdan hep birlikte bir bakalım. Evet canım gönüldaşlarım, bakalım gelen mesajlar nelermiş. Ben de sizler kadar merak ediyorum. Bakalım bu ay Mayıs ayında neler yaşanacak. Evet, şu iki kartın şöyle gelmesi muhteşem, güzel. Evet, şimdi hazır mısınız? Evet, çok önemli mesajlarla geldi. Gerçekten çok ciddi anlamda hareketli, çok değişken ve çok yüzleşmelerin yaşanacağı bir Mayıs ayı aşk hayatınızda sizleri bekliyor canım kolektifim. Şimdi bakın, ilk etapta size söyleyebileceğim şey yine ayrı, dargın, kırgın ya da küskün ilişkilerle bağlantılı. Uzun zamandır kafanızda belirlediğiniz ve ertelediğiniz her ne varsa bunlarla ilgili önümüzdeki yine Mayıs ayı içerisinde ve beşli zamanlarda harekete geçmeniz sizin açınızdan son derece sağlıklı olacak. Yine aşk hayatınızla ilgili bakın, sizden saklanmış, gizlenmiş anlama ve öğrenme kartı. Sizin arkanızdan kim ne konuşmuş, sizden habersiz kim ne iş çevirmiş, ne yapmış, ne etmişse. Hepsi bir şekilde sizin karşınıza gelecek. Ama ve lakin burada duyacağınız bazı şeylere üzülebilirsiniz, şaşırabilirsiniz. Hatta ve hatta bunları öğrendikten sonra da hayatınızda ya da çevrenizdeki biri ya da birilerini de savurup atabilirsiniz. Burada yine Aşk hayatınıza ve ilişkilere dair o kadar çok üzüntüler yaşadınız, o kadar çok gözyaşı döktünüz ki hatta ve hatta bakın burada aldatılma ve ihanetlere maruz kalanlar için söylüyorum. Bir daha diyorum bakın kolektife bir bakım olduğu için siz kendi hikayenize, kendi senaryonuza uyan kısımları alın buradan. Çünkü hani sizde böyle bir şey olmayabilir de başka bir sebepten dolayı bir dargınlık ya da kırgınlık yaşamış olabilirsiniz. Ama burada eğer ki ilişkinizde bir hainlik ya da bir ihanete maruz kaldıysanız bakın bununla bağlantılı görünenin arkasında görünmeyenler ve size söylenmiş yalanlar ya da bu yalanları söyleyen yalancılarla yüzleşeceksiniz. Yani Mayıs ayı aslında genel anlamda gerçekten aşk hayatınızda ve ilişkilerde sizden saklanılmış, sizden gizlenilmiş ya da üstü örtülmüş her ne varsa bunların açığa çıkacağı bir süreç olarak gösteriliyor. Yine aynı şekilde de sadakatsizlik ya da ihanetle bağlantılı sizi üzen ya da size sıkıntı yaşatan kişi ya da kişilerin işte maskelerinin düşeceği ve yalancılıklarının ya da yalanlarının ortaya çıkacağı bir süreç olarak gözüküyor. Yine Mayıs ayı için bakın aile bağlantılı. Şimdi aileyle ilgili anne, baba, kardeşler olduğu gibi işte eşiniz, çoluğunuz, çocuğunuz olur ya da eşiniz yoktur işte çocuklarınızla ilgili olur. Yine aşk hayatınızla bağlantılı böyle bir zıtlaşma ya da anlaşmazlık durumuna düşebilirsiniz. Muhtemelen aşk hayatınızda ve ilişkinizle bağlantılı Mayıs ayında bu kişilerden, ailenizden olabilir, işte annenizden, babanızdan ya da çocuklarınızdan onay almayabilirsiniz. İşte bir ilişkileriniz istediğiniz gibi gitmeyebilir. Çünkü burada araya giren kişi ya da kişilerden kaynaklı zor durumda kalacağınız ya da zorluk yaşayacağınız bir gündem olacak gibi gösteriliyor. Bakın yine şuradaki şu iki kartı başta zaten söylemiştim. İmparator ve İmparatoriçe'nin yan yana gelmesi Mayıs ayında yüzleşmelerin yaşanacağı ve yaşadığınız şanssızlık ya da verimsiz giden ilişkilerle bağlantılı konuların tekrar gündeme geleceği ve kaderin değişeceği bir süreç sizleri bekliyor Mayıs ayı içerisinde. Bakın özellikle aşk hayatınızda görmeyin, duymayın, konuşmayın. Sadece bekleyin, elinize geçecek bazı kozlar var, bazı fırsatlar var. Bunları sakın kaçırmayın. Çünkü kaçırırsanız bu kozlar ve elinize geçecek fırsatlar size daha sonra çok büyük bir şans olarak geri dönecek. Ama bunları değerlendirmeniz sizin faydanıza. Evet, bir de yine aşk hayatınızda bağlantılı ki şurada da aynı enerji geldi ve diğer kartlarımdan da gelen ilk mesajda bir dişil enerjiden, bir kadın enerjisinden büyük bir destek alacaksınız. Şimdi şu anda beni izleyen bir erkek takipçim de olabilir, bir kadın takipçim de olsa burada bir kadın enerjisinden destek alacağınızı ve alacağınız bu destekten sonra da özellikle bu ay içerisinde aşk hayatınızda yoğun ve hassas bir dönemin içerisine gireceğinizi ve sezgilerinize de çok dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor kartlarım. Ve burada bakın, şimdi aşk hayatınızla bağlantılı en büyük sınavınız sizin için mütevazilik. Yani sizin buradaki sınavınız mütevazilikten geçiyor aşk hayatınızda. Egona yenik düşmeyeceğin, intikam duygusuyla hareket etmeyeceğin ve özellikle de burada zaten sizi kartlarım ilk destemde de uyarmıştı. Mümkün mertebe görme, duyma, konuşma demiştim, değil mi? Eğer ki bu şekilde hareket edersen, çünkü gizli saklı bir sürü şeyin ortaya çıkacağı bir süreç. Gerçekten Mayıs ayı çok kıymetli. Bakın dikkatli olun. Çünkü bu ay eğer bu dediklerimi yaparsanız, yani egona yenik düşmeden, intikam duygusuyla hareket etmeden ilişkilerine odaklanırsan başarı, güç ve saygınlık seninle olacak derken, evet, maddiyatla da bağlantılı yine aşk hayatınızda ve ilişkilerinizde parayla bağlantılı eğer bir para alışverişi gündeminizde olduysa, işte siz destek vermişsinizdir, karşı taraftan bir destek almışsınızdır. Çünkü burada biraz mali yönden krizler gündemde olabilir. Buradaki bir yokluk ve yoksunluk duygusu yüzünden biraz böyle iradeleriniz sınanabilir. Bu yüzden dolayı da ruhsal doyuma ulaşmanız maddiyatla bağlantılı biraz sizi zorlayabilir. Yine Mayıs ayı içerisinde. Ve bakın, Mayıs ayında lütfen dost görünen düşmanlarınıza lütfen dikkat edin. Çünkü bakın yine burada da anlama ve öğrenme kartım. Bakar mısınız şu iki kartın nasıl birbiriyle uyumuna? Yine Makbuş ablanın enerjisi, yine kolektifiyle bütünleşen, gördüğünüz gibi farklı destelerden aynı düzeyde giden yorumlar gördüğünüz gibi aynı paralelde yine gelen mesajlar diyor ki dost görünen düşmanlarına dikkat et. Çünkü bu ay bunlar harekete geçecekler. Sinsice arkandan dönen bazı oyunlar ortaya çıkacak. Bak, ihanet ve aldatma ya da aldatılma gündeminde yoğun bir şekilde yer alabilir. Şimdi yeni kararlar alacaksın canım gönül dostum, canım gönüldaşım. Mayıs ayında aşk hayatında yepyeni kararlar alacağın bir zamana giriyorsun. Ama burada zaman zaman biraz da ilişkilerle bağlantılı kırıcı olabilirsin. İşte ani çıkışlarda bulunabilirsin ya da öfkene hakim olamayabilirsin. Bunlar senin için önemli olacak. Mümkün mertebe öfkeni kontrol ederek hareket et ve özellikle bu ay içerisinde gerçekleri görmek isteyeceksin ve o gerçeklerle de yüzleşeceksin. Sadece sezgilerine güven ve şifalanacağın bir Mayıs ayı aşk hayatında seni bekliyor canım gönül dostum. Ama burada belki de hüzünlü bir şekilde veda etmen gereken etrafından biri ya da birileri olabilir. Yine bak burada mütevazilikle ilgili sınanırken aynı zamanda da fedakarlıkla da bağlantılı bir sınava tabi tutulabilirsin Mayıs ayı içerisinde. Ruhsal dönüşüme açık ol mümkün mertebe ve lütfen bencilce davranma, egona yenik düşme, hayatın merkezine kendini koyma ve rüyalarına ve sezgilerine çok güven ve rüyaların belki de seni istediğin sonuca götürecek. Ama Mayıs ayı gerçekten aşk hayatınızda büyük bir sorunun çözümü ve beklediğin güzel haberi alacağın ve tutkularının seni istediğin yere götüreceği bir sonuca gideceksin. Ve bakar mısın canım gönül dostum, kader çarkı ve kader çarkı. İşte budur. İşte budur. Görüyorsunuz. Yine Allah'a şükürler olsun. Çok şükür bin şükür. Yine Makbuş ablanızın enerjisi her iki destede farklı desteler. İşte gözünüzün önünde çekiyorum ve gelen mesajlar. Bakın kader çarkınız değişiyor. Mayıs ayı hepiniz için çok kıymetli bir ay. Kader çarkınızın, kaderinizin değişeceği, önemli kararlar alacağınız ve şansınızın sizden yana belki de döneceği ve hatta hala devam eden bir değişimin çarkına kapılacağınız Ve aşk hayatınızda belki de karşınıza farklı seçeneklerinde çıkacağı bir süreç sizleri bekliyor. Tabii ki bu sizler adına olumlu bir süreç. Bunu da belirtmek isterim. Ve son olarak bakalım Katina destemiz bize ne diyor? Diyor ki tutkulu bir aşk ve birbirinize yoğun bir aşkla bağlı olurken hisseder ki işte bu kart hepinizin, benim kolektifimin beklediği kart. Hadi bakalım gözünüzü aydın diyorum. İnşallah Mayıs ayı içerisinde Hesse size diyor ki evet, aklındaki kişi, aşk hayatındaki insan dersini aldı, pişman oldu. Hatta sevgisinden şüphe etmeden gerçek bir aşkla senin kapına gelecek derken Dastar burada diyor ki bak, beklemekten usanmayan kadın senin yolunu gözlüyor. Özlemle sevildiğini öğreneceksin diyor. Dişil enerjiler, dişil kolektifim, minnoş kelebeklerim. Evet, beklemekten usanmayanlar aşk hayatında kazanacak derken evet, süpürge. Süpürge bize ne diyor? Süpürge her zaman olduğu gibi halı altına süpürülen, hani o bilinç altında o şüphelerin var ya, hani böyle alta attın, halının altına attın, o şüpheler biraz böyle ortalığı tozu dumana katabilir. Birazcık böyle tartışmalar ve münakaşalar tabii ki o da <clears throat> olmaması mümkün değil. Yine Samyeli ile devam ederken Mayıs ayında diyor ki umulmadık gelişmeler, beklenmedik karşılaşmalar yaşayacaksın ama hayatını değiştirecek bir rüzgar var. Canım gönüldaşlarım, bakın şu kartlara totalde baktığım zaman Mayıs ayının çok ciddi bir değişim ve dönüşüm zamanı var. Bunu mutlaka değerlendirin. Evet, Bedes dengeyi sağlamalısın. Bu duygusal yoğunluk seni ruhsal olarak da çökertebilir diyor. Duygusal olarak lütfen kendini çok yoğunluk içerisinde tutma, yoğun duygusal enerjide kalma. Çünkü daha sonra da üzülebilirsin diyor. Şimdi Mayıs ayı içerisinde özellikle otorite kurmamanız gereken, aşk hayatınızda ve ilişkilerinizde kıskanç ve baskıcı yapıyla hareket etmemeniz gereken bir süreciniz var. Eğer ki bu süreçte bir hakimiyet kurmak isterseniz burada Maalesef ciddi anlaşmazlıklar yaşayıp sıkıntılar içerisinde de bir anda kendinizi bulabilirsiniz. Şimdi burada mümkün mertebe alttan almanızda fayda var. Bir danışanım, burada bir parantez açmak istiyorum. İşte Makbuş abla hep alttan alan ben mi olacağım? Hep işte hoş karşılayan ben mi olacağım? Hiç ondan bu tepkileri görmeyecek miyim? Bu davranışları görmeyecek miyim diye sorduğunda şöyle demiştim. Şu an beni siz izliyorsunuz. Şu an siz benimle aydınlanıyorsunuz. Ama aklınızdaki kişi ya da hayatınızdaki kişinin şu an hiçbir şeyden haberi yok. O kendinden bir haber yaşıyor. O zaman uyanışta olan sizsiniz. O yüzden de bu davranışları ve bu şekilde alttan alacak ve sükunetle karşılayacak kişi de siz oluyorsunuz. Mecburen de bunu yapacaksınız. Başka çaresi yok. Tamam mı canım gönül dostlarım? Evet. Bu yüzden dolayı da Mayıs ayında mümkün mertebe bakın bir sürü şeyin ortalığa çıkacağı bir süreç. Bunları çok iyi değerlendirin ve verdiğim ay toparlayamadım. Verdiğim buradaki böyle dikkat etmeniz gereken konulara da dikkat edin. Benden söylemesi. Tamam. Hadi bakalım hepiniz için Mayıs ayının sağlıkla, sıhhatle, sevgiyle, bollukla, bereketle, aşkla geçmesine niyet ediyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.